Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizinle yine bir dikkat çalışması yapacağız. Dikkatimizi güçlendireceğiz. Bunun için ben şöyle bir kağıt hazırladım ve buna uygun renkli toplar hazırladım. Makasımız, maket bıçağımız, boya kalemlerimiz var. Kullanacağımız ana malzememiz kartonumuz var. Şimdi ilk önce kullanacağım kısmı makasımla güzel keseceğim. Renkli toplarımızı keseceğim. Evet, tam ortadan dikkatli bir şekilde keseceğim. Topumuzu iki eşit parçaya böldüm. Diğer toplarımızı da aynı şekilde hazırlayacağım. Evet, toplarımızı kesmeyi bitirdik. Şimdi iki parçamızdan bir, bir tanesini alıyorum. Toplarımızın kalıbını buraya çizeceğim ve bu topların yerlerini de delik delik deleceğim. Şöyle. Şöyle keselim. Bir tanesini kesip onu kalıp olarak kullanacağım. Yine maket bıçağımı kullanacağım. Bu şekilde toplarımı çizeceğim. Dört tane ve onları güzelce, dikkatlice keseceğim. Birinci deliğimiz açıldı. Deneyelim bakalım topumuz buraya sığacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi topumuz buraya sığdı. Zeynep, düşen topu verebilir misin? Bunu kalıp olarak kullanacağım.
Al bakalım.
Toplar esnek olduğu için çizerken biraz esniyorlar.
Son parçamızı da çıkardık. İki parçamız vardı. Birisini toplarımızın sığacağı şekilde delikler açtık. Diğerinin üzerine bu şekilde yapıştıracağız. Bir nevi kendimize yapboz yapacağız. Vaktiniz varsa, yapacak bir etkinlik arıyorsanız eğer bu parçayı boyayıp daha da renklendirebilirsiniz. Biz şu anda renklendirmeden kullanacağız. Evet.
Hayır, çizelim.
Tırtılımıza antenler çizelim. Bacaklar çizelim. Ve her renkten bir tane topa gözler, ağızlar çizelim. Bu şekilde yüz çizdim. Evet arkadaşlar, tırtıllarımızın yüzleri hazır. Vücudu olarak kullanacağımız parçalarımız hazır. Şimdi ben Zeynep'e örnek göstereceğim ve gösterdiğim örneğe uygun olarak tırtılını oluşturmasını isteyeceğim. Dikkatimizi böylece geliştirmiş olacağız. Dikkatimizi geliştirirken de renk bilgimizi geliştirip tekrar pekiştireceğiz. Evet. Zeynep'ciğim, şimdi senden bu tırtılın aynısını yapmanı istiyorum. Bir tane istersen ben deneyeyim. Kafası ne renk olacak?
Sarı.
Sarı bir kafa al bakalım oradan. Şöyle yaklaştırayım ben sana, gel. Hı.
Tamam.
Kafalarımızı buraya dizelim, gel. Rahat rahat al. Hı. Gövdelerimiz de burada kalsın. Otur bakalım. Şimdi kafası ne renk olacak tırtılımızın? Sarı. Evet, sarı kafayı koy bakalım. Evet, kafasını koyduk. Şimdi sırada hangi renk var? Kırmızı. Sonra hangi renk var?
Var.
Mavi, evet.
Sonra hangi renk var?
Yeşil.
Yeşil. Aferin bak. Tırtılımız buradakinin aynısı gibi oldu. Bakın arkadaşlar. Zeynep tırtılı örnekteki gibi sıraladı. Dikkatli dikkatli yaptı. Şimdi bunları çıkartalım. Vücutlar buraya. Kafalar buraya. Evet arkadaşlar, oyunumuzu beğendiniz mi?
Beğendim.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Tamam, unutmayacağız.
Abone olarak diğer videolarımızı takip edebilir ve birçok çocuğa ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.